Bugün Pasinler'deyiz. Bir günümüzü burada geçireceğiz. Nerede, ne yenir, ne içilir, nereler gezilir sizin için deneyip paylaşmaya çalışacağız. Güne kaplıca ile başlıyoruz. Su gerçekten harika. Ailesiyle gelenler aile kabinlerini tercih edebilirler. Grupla gelmek isteyenler küçük kaplıcayı kiralayabilirler. Aynı zamanda erkek ve kadın kaplıcaları da mevcut. Fırının hemen yanında Can Köylüm Şarküteri'den organik kahvaltılıklarımızı alıyoruz. Coğrafi tescilli çıtır çıtır sıcacık Hasankale lavaşlarımızı alıyoruz. Kahvaltılık malzemelerimizi aldık. Şimdi meşhur Hacı Rüştü'nün çay evindeyiz. Buraya kadar gelmişken saç ve cilde faydalı kilden mutlaka alın. Gezimize Hasankale ile devam ediyoruz. Hasankale'sinden Pasinler Ovası. Şimdi Hasankale'nin meşhur odun ateşinde döneri için konak lokantasındayız. Hasankale bahçeleriyle meşhur bir ilçemiz. Benim çocukluğumda babam bizi buraya getirirdi, çadır kurardık. Bir ay kalırdık biz burada. Kaplıcaya giderdik, lavaş ekmeğimizi alırdık, gelirdik. Bahçelerde oynardık. Bugün tabii çadır kurulmuyor. Onun yerine güzel bir hizmet var. Bungalovlar yapılmış. İsteyen aileler gelip burada konaklayıp kaplıca hizmetlerinden faydalanabilirler. Pasinlerin bostanlarındayız. Buraya kadar gelmişken bal kabağı, lahana, ayçiçeği, mısır ve salatalık almayı unutmayın. Tarım ürünlerimizi aldık. Pasinler'de bir günümüzü geçirdik. Bu güzel ilçemizi herkesin görmesi için siz de paylaşın. Mutlaka unuttuğumuz bir şeyler vardır. Yorumlara ekleyin. Ayrıca bir sonraki ilçemiz neresi olsun onu siz belirleyin.